Dönüştür Yap programından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte küçük bir not defteri yapacağız. Öncelikle malzemeleri sayalım. A4 kağıdımız var. Kraft kağıdımız var. Bunlar daha önceki bölümlerde kullandığım ve atmak istemediğim için geri dönüştüreceğim kartonlar. Süslemek için kurdelem var. Defterimi birleştirmek için yorgan ipi ve yorgan iğnesi kullanacağım. Ayrıyeten cetvelim, maket bıçağım ve kalemim var. Bir de sıcak silikonum var. Hazırsanız başlayalım. A4 kağıdımı kartonlarımın boyutunda kesiyorum. Kağıtlarımı ikiye katlıyorum ve kenarındaki fazlalığı kesiyorum. Defterimizi iğne iplikle tam ortasından dikiyoruz. Düğüm atarak bitiriyoruz. Bu şekilde görünüyor. Kraft kağıdımızı kartonlardan biraz büyük olacak şekilde göz kararı kesiyoruz. Arka kısmına koyacağım yarım santim kadar bir karton kesiyorum. Kartonlarımızı kraft kağıda sıcak silikonla yapıştırıyoruz. Kartonlar arasında boşluk bırakmayı unutmayın. Şimdi defteri kaplamak için kraft kağıdı köşelerinden kesiyoruz.
Silikonumuzla yapıştırmaya başlıyoruz. Kapladığımız defterimiz bu şekilde. A4 kağıtlarını da tam ortaya yapıştırıyoruz. Birleştirdiğimiz defterimiz bu şekilde görünüyor. Kurdeleyle üzerini süslemeye başlıyorum. Ben ortasına yazı yazmak istediğim için boş bıraktım. İçi de bu şekilde. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.